Ya ben niye bu kadar yavaşım, siz koşa koşa gidiyorsunuz ya? Vallahi bak şişman mıyım ben yoksa ya? <laughs> Oğlum sizden vallahi bak bu sefer park parası alacağım. Garajı bildiğim parka çevirdiler ya. Getirip getirip uzay gemilerini buraya sokuyorlar manyaklar ya. Burada yatakta yatan bir tane kebap var. Yani niye kebap koymuşlar bilmiyorum. Karışık sebzeli bir kebap yatıyor burada. <laughs> Herkese selam, ben NUMAN. Bugün Roblox'ta Ufo Tycoon oynayacağız. Yani uzayın derinliklerinde bir tane uzay üssü tarzı bir yer kuracağız. Hızlıca oyunumuza başlayalım. Her zamanki Tycoon'larda olduğu gibi dropper'ımızla şöyle başlayalım. Aa, bu ne lan böyle? Bu ne oğlum? Dropper'a bak. Bu bir şey atmıyor diyecektim, attı, tamam. Bu her attığında bize birer birer para veriyor. Şöyle paramızı çekelim. Bir sonraki upgrade için 35 para istiyormuş. Basalım bakalım ne olacak. Aa, bu ne? Bu ne? Bu ne oğlum? Kazık yedim galiba. Anlamadım. Buraya bir şeyler kurduk ama sanırsam süs aldım yanlışlıkla. Ulan Harun vallahi bak sen yeter oğlum. GTA 5 mi kaldı la? Yıl olmuş 2085. Hala GTA 5 oynuyor, yazık. Burada 7 paraya bir upgrade var abi. 7 para bak. 7. Vallahi 7 la, bildiğin 7. Upgrade yapıyoruz ve artık daha hızlı atmaya başlayacak sanırsam. Aynen bayağı hızlı atıyor. Oo iyi iyi. Bu arada ben oyuna başlamışken direkt 2 kat parayı alayım. Hiç uğraşmayalım. Videonun ortalarından aldıktan sonra hiç işimize yaramıyor yoksa. 500 Robux'muş. Sağlık olsun. Şimdi başka nereye ne geldi? Burada 250 Robux'a altın dropper var ama bence gerek yok. Zaten 2x bayağı bir yetecektir. Oğlum her yerde uzay gemisi var ya. Sanarsın bana saldıracaklar. Burada 7 dolara bilgisayar var. Ne kadar güzel. Keşke 7 TL'ye böyle bilgisayar <laughs> alabilsek. Hemen şuradan paramızı çekelim ve alalım bilgisayarı. Para mı verecek? Ne yapacak? Hiçbir fikrim yok. Bu ne oğlum ya? Biz internet kafe kurmaya mı geldik buraya? Vallahi bak yeter ya. Heh, şuraya dropper geldi sonunda. 12 paraya da ikinci dropper'ımızı alacağız hemen şimdi. Bayağı ucuz şu an. Niye bu kadar ucuz anlamadım. Bayağı ucuz ucuz bir sürü şey var şu an. Başka alacak bir şey kalmadı diyecektim. Duvarlar gelmiş. 2 TL versen direkt bilgisayarın yarısı zaten senin oluyor oğlum. 7 dolara bilgisayar aldık. Şöyle duvarlarımızı birazcık koyalım o zaman. Yarısını koyduk en azından. Tamamdır. Buraya bitkiler gelmiş. Oğlum bu ne lan böyle? Bir dropper koyuyoruz, bir bilgisayar koyuyoruz, bir bitki koyuyoruz, bir duvar koyuyoruz. Ne yapıyoruz anlamadım ben ya. Bitkilerimiz de geldi. Ne işe yarıyor? Hiç sormayın bana. <laughs> Sanırsam duvar almaya devam edeceğiz de kardeşim. Ya oğlum bizimkilerin niye böyle bir huyu var ya? Araba olsa araba sokarlar. Uçak olsa uçak sokarlar. Şimdi uzay mekiği sokuyorlar base'ime ya. Vallahi ayıptır arkadaş. Şöyle duvarları bitirdik sonunda, tamamdır. Ve Tycoon bitti. Çok güzel. <laughs> Beyler artık masa üçümüz de var. Hayırlı olsun herkese. Artık 3 kişi oynayabileceksiniz. Hemen merdivenlerimizi alalım. Ama paramız yetmiyormuş. Şuradan şöyle paramızı da çektik. 45 dolara merdiven aldık. Platform da alalım. Üst kata bir platform geldi böyle. Ve burada hiçbir şey yok. Oğlum bu Tycoon niye böyle? <laughs> Alıyoruz ama öylesine alıyoruz sanki her şeyi. Heh, upgrade geldi sonunda ya. Bana böyle şeyler de gel oğlum ya. Heh, artık şuradan geçtiğinde daha çok para veriyor sanırsam. Gelin kurdele keseceğiz. Üçüncü bilgisayarı alacağız hadi. Masa üçümüz de artık hazır abi. Dördüncü de sanırsam ana bilgisayar, anlamadım. Burada 3 tane dereceli girersiniz artık ya. <laughs> Hemen şöyle ikinci dropper'ın upgrade'ini de basalım. İlk önce upgrade'ler. Sanırsam böyle yeşil yeşil olanlar tamamen dekorasyon. O yüzden onları almaya pek gerek yok. Tabi bazen onları almadan diğerleri gelmediği için alacağız o zaman. Böyle batarya geldi, hiçbir işe yaramıyor. Ya ben niye bu kadar yavaşım, siz koşa koşa gidiyorsunuz ya? Vallahi bak şişman mıyım ben yoksa ya? <laughs> Şöyle tavanımızı alalım hemen. 100 dolar bu da. Yo, tavan değil. Daha da mı yukarı? Ne bir şeyler oldu anlamadım. Burada vending machine var ama. Oğlum uzayda aldığımız şeylere bak Allah için vallahi ya. <laughs> Lan bunlar cidden oyun oynuyor. Ace geliyor falan, demir bir. <laughs> Ay. Oğlum tahta birsiniz, demir birsiniz, daha oyun oynamayı bilmiyorsunuz ya. Bu yukarıya bu sefer farklı bir şeyler gelmiş. Hemen onu da bir alalım. Bir tane depo gibi bir şey geldi sanırsam. Bu ne la böyle? Aynen, bir şeyin deposu geldi. Su deposu falan herhalde. Çok önemli değil bunlar dediğim gibi zaten. Kaç kaç şu an? 37'ye 8 kaybediyorlar galiba. Neyse. <laughs> Mega Power Generator alalım. Hiçbir işimize yine yaramıyor. O 350 paramız olmuş, çok iyi. Ben cidden niye koşamıyorum bu arada oğlum ya? Şöyle çatıyı da aldık ama ben hala koşamıyorum arkadaş. Burada bir tane daha araştırma makinesi geldi. Aa bak bu sefer bir işe yarayan bir şey geldi. Buraya basınca sanırsam artık ben de hızlı koşabileceğim aynen. Aa bak bu güzelmiş. Tamam ya, bunu beğendim. Ama oyunun tek kötü yanı bence bize sürekli bir şey aldıktan sonra diğerlerini vermesi. Mesela bunu almadan başka bir şey alamıyoruz. Bir tane daha jeneratör aldık buraya. Sonra nereye ne geldi? Sonra buraya da ne geldi oğlum göremiyorum. Bir tane platform gelmiş. Tamamdır, artık dışarıya doğru açılıyoruz. İlk yer bitti sanırsam yavaştan. O zaman ben birazcık para biriktireyim. Sürekli birini alıp sonra bir daha beklemek saçma oluyor. Adam akıllı bir paramız olsun. Buraları hızlı hızlı alalım o zaman. Oğlum sizden vallahi bak bu sefer park parası alacağım. Garajı bildiğim parka çevirdiler ya. Getirip getirip uzay gemilerini buraya sokuyorlar manyaklar ya. Bu arada 2000 paramız da birikmiş. Şöyle alalım. Ben yanlışlıkla bunu aldım. Sadece böyle bariyerler geliyor. Başka da pek bir şey yok zaten. Şuradan yeni bir platform alacağız. Buranın nereye gidecek onu merak ettim bir açıkçası. Burada bomboş. Burada bomboş. Her yer bomboş oğlum. Heh, şuraya bir şey gelmiş. Hemen bunu alalım. Burası sanırsam yine bir yerler açılacak aynen. Oğlum niye ben kutu alıyorum ya? Buna niye ben bu kadar para veriyorum ya? <laughs> Gözünü seveyim oyun. Şöyle duvarlar muvarlar. Yine bir sürü şey var. Dolaplar var. Hiçbir işe yaramıyorlar. Ama para veren şeyleri alabilmek için ilk önce bunları almamız lazım ve üçüncü dropper'ımız da geldi. Hemen bunu da alalım. Bu da yine aynısı. Hiçbir farkları yok diğerleriyle. Bir tane daha aç. Yine duvar. Tavanı alamadık. Tavana paramız yetmedi. Oğlum 2000 parayı ben nasıl bu kadar hızlı harcadım ya? Aa buradan collector da var. Büyük ihtimalle o collector buraya kadar yürümememiz için falan yapıldı. Buradan upgrade de gelmiş. Aa dur hemen şu upgrade'i basalım o zaman. İkinci dropper için hız upgrade'i var burada. Tamamdır. Daha iyi artık böyle. Burada baya böyle dekorasyon falan var. Çatı var, kapı var. Bir sürü şey var arkadaş. Ben şu para toplama aletini alayım. Daha hızlı olur hem bizim için. Oraya kadar yürümemiz gerekmez. Çok para biriktirmeden geri geldim. Çünkü upgrade'ler gelebilir. Şimdi alabildiğim tüm aksesuar vesaire, kapıdır, çatıdır, duvardır derken dediğim gibi bir tane daha dropper'ımızın upgrade'i geldi. Artık bu da böyle ortadan geçecek. Şöyle hemen çiçekleri şeyleri sağ ol kardeşim, hoş geldin. Hepsini alalım. Zaten bunlar çok önemli şeyler değil. Burada yatak odası gibi bir yer geldi. <laughs> Ne alaka, niye bilmiyorum.
Tamamdır. Sanırsam burası bitti diyecektim. Bitmemiş. Tamam, burası bitti değil mi? Tamam, okey, güzel. Bitti bura. Son kapımızı da aldık. Tank da aldık. Tabela da aldık. Her şeyi alıyorum. Bu ne arkadaş? Ben bunları ne yapayım ya? Aa, bisiklet aldık. Oğlum bu ne lan? Lan bisikletime ne yaptınız? Aa, bunu sürebiliyor muyum ben? Lan bir düz durmuyor ki bunu süreyim. Ya oğlum 2 saniye sürmeden bozuldu ya. <laughs> Hay arkadaş şuna bak, motordan düştüm ya. Bunları sonra deneriz. Şunları bir almaya devam edelim bakalım. Buraya yine aynı şeyler. Kutular mutular geldi. Sanırsam çok farkı yok ya buranın. Aynen, yine dolap var. Hep aynı şeyler geliyor buralarda sanırsam yine. Şöyle bisikletimize binip hemen baştaki yere gidelim. Belki orada upgrade falan gelmiştir. Oğlum bu beni taşıyamaz ki lan. Şuna bak, gitti gidecek. Taşımıyor beni bu. Eğer böyle yavaş yavaş kazanmaya devam edersek birazcık sıkıntı oyun. Yani iki kat kazanıyorum ona rağmen böyle, yani bilmiyorum, açık konuşayım şimdi. Şöyle yine bitirebildiklerimizi bitirelim biz yine de. Oksijen tankları falan var burada. Jeneratör var. Bir tane daha hadi alalım be kardeşim, ayıpsın. Son bir paramız kaldı. Onunla da bunu alalım. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Böyle garip bir yatma yeri. Anlamadım. <laughs> Bu ne oğlum, bu nasıl yatak ya? Olabilecek en pahalı yatağı aldık. Burada yine farklı farklı şeyler var. Ben burada farklı bir şeyler var mı diye ararken burayı da yanlışlıkla bitirdim. Burada yatakta yatan bir tane kebap var. Yani niye kebap koymuşlar bilmiyorum. Karışık sebzeli bir kebap yatıyor burada. <laughs> Şimdi burayı bitirdim. Burada başka hiçbir şey alınmıyor. O yüzden ilk baştaki şeylerden alacağız sanırsam. Aynen bak, mesela buraya gelmiş lazer jeneratörü diye ve para veren bir şey sanırsam. Böyle garip bir lazer. Para veriyor mu bilmiyorum ama. Bilmiyorum, veriyordur herhalde. Mavilerin para veriyor olması gerektiği için umarım <laughs> veriyordur, ne diyeyim. Burada zaten başka yine bir şey kalmadı. Oğlum bir Allah için ya oğlum ya, base'imin içi savaş alanına döndü. Bak vallahi park parası alacağım sizden ya. Yeter be. Şuna bak, giren çıkan belli değil arkadaş. Şuradan bir taret alıp <laughs> bunların hepsini yok ettirtmem yok mu ya? Şu yolları da birazcık genişletelim bakalım. Burada farklı farklı uydular falan da var. Buradan biraz daha ilerliyoruz sanırsam. Şunları da hemen alalım. Şöyle yürüyüş yolları var. Bir tane daha pad geldi. Buraya bir tane daha platform geldi. Başka hiçbir şey yok ama burada. Allah ne olur be abi. Vallahi burası evim benim. Barkımı yıkmayın üzerime ya. 5000 paramız birikmiş. Bir bakalım, bayağı hızlı birikiyor galiba ya şu an. Az önce bu kadar hızlı değildi. O bayağı iş yapıyor anlaşılan. Hemen şu diğer platformda alalım bakalım. Burada UFO var 500 dolara. Aa, benim de artık gemim var. Ana! Nasıl yükseleceğim? Ha, QE ile yükseliyoruz. WASD'de gidiyor. Lan dur oğlum, ben yeni kullanıyorum. Dur dur. <laughs> Dur, ben bunu çok kullanmayayım bence. Şimdilik kullanmamak en iyisi bence. Şöyle. Lan lan lan, aşağı düştüm. Oğlum şansıma bak ya. Vallahi şaka gibi. Gemiden aşağı düştük arkadaş. Şimdi buralarda itemler gelmiş. Böyle minik minik aksesuarlar. Bunlara roket taktık falan. Taret alalım artık. Şu an sıkmıyor sanırsam. Veya sıkıyor mu? Bilmiyorum. Anlamadım hiçbir şey. Bir tane daha roket yeri alalım. Paramız yetmedi. Ya bu ne arkadaş ya? Ben bunları niye alıyorum? Buralara bir şeyler daha gelmiş. Kontrol odası falan gelmiş. Oo, geçmiş olsun bana ya. Vallahi. Şu bari ortaya bitireyim de sonra yine beklemek kalsın. <laughs> Müze <laughs> cidden ya. Base'imi müzeye çevirdiler. Şuna bak. Uzay müzesi abi. Böyle Vergiliyoruz hepsini. Nasıl ama? Giriş 5000 dolar yapsak mis gibi para kazanırız ha. İyi taktik. Son olarak şu ikinci UFO'yu da alalım. Burada yine bir tane farklı bir UFO geldi. Bunları en son zaten deneriz. Bunlar çok önemli değil. Şimdi para veren bir şeyler olana kadar yine para biriktirmeye devam edeceğiz. Bu nasıl bir cümle bilmiyorum ama burada bir tane premium bir UFO geldi. Tamam, burayı artık bitirdik, güzel. Artık sol taraftan ve dümdüz devam edeceğiz sadece. 50 bine yakın paramız oldu. Hemen şuraları bitirmeye çalışacağım. Çok uzatmadan hızlıca alabildiğim her şeyi alacağım. Burada yine aynı muhabbetler var. Farklı farklı dekorasyonlar falan, kapılar vesaire. Yine bilgisayarlar, başka bilgisayar, bir sürü bilgisayar var burada da. Kontrol odasının çatısında yaptık. Burada başka bir şey gelecektir illaki ama dışarıdakileri yapmamız lazım büyük ihtimalle. Şu minik tankları falandır filandır, bunları alalım. Ve içeriye bir şey gelmedi. İlginç bak, şu an şaşırdım. <laughs> Şu an birazcık şaşırdım. Bu alttaki soru işaretinden nerelere gideceğimizi de gösteriyormuş aslında. Burada bir tane soru işaretini tıklayıp nerelerde buton olduğunu vesaire öğrenebiliyormuşuz diyecektim. Buraya yeni bir tane daha lazer para veren item lazer jeneratörü gelmiş. Hemen bunu alalım. Bunlar cidden bayağı iyi para veriyor. Bunu aldıktan sonra yine buraya başka bir şey koyamıyoruz sanırsam. Şunu hemen bir daha basalım. Nereye gidebiliyoruz? Buraya gidebiliyoruz. Başka da bir yer kalmamış zaten. Hemen şöyle alabildiğimiz yolları alalım. Üçüncü UFO'muz. Bu da böyle mavili bir şey. Sonra bir daha basalım. Bu sefer de buraya gitmemizi istiyor. Buraya bir tane radar koyduk. Bir daha basalım. Bu sefer tekrardan oraya döneceğiz. Ulan arkadaş, oyun mu oynuyorsun benimle ya? Adam akıllı hepsini aynı yere koyar insan. 4000'e lazer upgrade aldık. Sanırsam tekrardan başa yeni bir şeyler geldi. Sonra buraya 5000'e kontrol merkezi geldi. Oo, bayağı bir oğlum roket patlatacağız sanki. Dünyayı yok etmeye hazırız abi. Şu kırmızı düğmeye bastığım an yok olur dünya. Hadi bakayım. Ve cidden bu sefer sanırsam burada bir şey kalmadı. Yo, burada varmış, yalanmış abi. Hemen şu şeyi de aldıktan sonra bu sefer kalmadı diye umut ediyorum. Yine kalmış. Hemen şunu da alalım. Yine bir tane daha radar geldi. Sonra bir tane daha sanırsam jeneratör alacağız. Bu sefer işimiz bayağı hızlanacaktır büyük ihtimalle. 6000 paraya bir tane daha lazer aldık ve burası böyle garip gruba kocaman bir şey oldu. Böyle kocaman bir beyaz ışık geliyor artık. Şimdi nereye gideceğiz? Paramız yetmiyormuş sanırsam. Hemen şu parayı çekelim o zaman. Ve tekrardan bir tane daha gemi kurmamızı istiyor. Hemen şurayı da alalım. Şöyle 20.000'e bir UFO almamız lazım. O bu birazcık pahalıymış. Başka bir şey kaldı mı bilmiyorum. Yani neredeyse tüm yolları bitirdik ama. Bizimkiler UFO'yu alma diyor. Galiba başka bir şey gelmiş şuraya. Aa aynen, buralara farklı farklı 10.000'lik itemler gelmiş. Sonra buraya 20.000'lik item gelmiş. Hayda, birazcık sıkıntı. O zaman bir hemen 30-50 bin biriktirelim. Şimdi ben hemen bu odayı da bitireceğim. Çünkü burayı aldıktan sonra ana en baştaki o jeneratörlere upgrade gelecekmiş. Burası da böyle kontrol merkezi oldu da kardeşim kalkar mısın? Orası benim yerim ya. Allah, vallahi hiç saygı yok insanlarda ya. <laughs> Hemen şunları da bitirdikten sonra artık herhalde alabiliyoruz. Şuradaki kutu kalmış, onu da alalım hemen. Şu anlık şuradaki UFO'ları vesaire almayacağım. Bir upgrade alalım, sonra zaten uçacağızmış sözde, öyle diyorlar, bilmiyorum. Bayağı hızlı kasılacakmış. Aha da buradaki upgrade'i almamız lazımdı. Ve böyle kocaman bir upgrade geliyor, böyle 3'e ayrılıyor falan filan. Ve şu an daha da hızlı kasmaya başlayacağız sanırsam. Umarım öyle olur, bilmiyorum. Hazır gelmişken şuradaki 20 binlik UFO'yu da alalım. Sanırsam bundan sonra bir tane daha UFO gelecek. Bu da böyle kırmızılı bir şey. Ve burada Diğer UFO'nun da yolu var 45 bine. Birazcık pahalı olmaya başladı ama daha çok kolay kasacağız şimdi. Zaten anlarsınız bir anda 1 milyon 100 milyon bayağı bir parayla <laughs> gelmeyi planlıyorum, bilmiyorum ama. Şimdi ben Tycoon'u tamamen bitirmek için gereken parayı topladım. O sırada ne kadar çok beklediğimizi anlatmak için biz buraya bir tane parkur yaptık. Uzay gemilerden bir parkur yaptık buraya bir tane. Bunu da sonra yaparız. İlk önce bir alacaklarımızı alalım hemen. Son bir tane uçağımız kalmıştı. Böyle 45 bine bir yol aldık. Allah lan içeride kaldım. Ya oğlum bu nasıl bir <laughs> ya? Ya ay arkadaş. Hemen bu yolu aldık. Siz ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama 150 bine bir tane UFO alıyoruz. Bunu kapanıştayken test ederiz zaten. Şimdi 500 binin paramız kaldı. Şu butona basıyoruz ve bir tane yeri gösteriyor. Burada bir tane dekorasyon var ve tam tamına 500 bin para ve sadece bu kadar. Hiçbir şey yok, bu kadar. Yani bomboş. İçinde sadece ahtapot kolu var yani ve 500 bin. Yani bunun için bayağıdır bekliyoruz. Bu arada size şu parkuru göstermek istiyorum. Mükemmel bir parkur tasarladık. Böyle gemilerin üstünden atlayarak şöyle parkuru bitirmeye çalışıyoruz. Aa, buradaki gemiyi almış hainler ya. Neyse. O zaman yavaştan videomuzu bitirelim. Yapacak zaten başka hiçbir şey kalmadı. Şuradaki butona tıklayınca hiçbir şey yok. Bu arada böyle Satürn falan var ama hiçbir işe yaramıyor. Bunlar sadece görünüş. Uçağın hızı da böyle. Arkadaşlarınız yanına gitmek için kullanabiliyorsunuz. Başka bir amaçları yok uçakların. O zaman bugünlük videomuzu yavaştan bitirelim. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Eğer bu tarz videoların veya bu tarz oyunların devamını istiyorsanız yapmanız gerekenleri zaten biliyorsunuz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Lan ne oluyor lan? <laughs> Ne oluyor oğlum? Lan gidiyorum gidiyorum. Tutun beni. <laughs> Ya ulan ya.